Igoumenitsa'ya doğru gidiyoruz artık. İkide feribotumuz var. Otobana gidiyoruz yine. Başladık. Çok geçmeden bir gişeye geldik. Bakalım kaç ödeyeceğiz. Igoumenitsa'ya giderken ilk otoban ücreti ne kadar? bir yirmi.
Çek bakalım.
Biz çevrim dışı navigasyon kullanıyoruz şu anda giderken. Atina düz gidiyordu. Biz sağdan devam ediyoruz. İnşallah yetişeceğiz. Bu da ikinci otoban ücreti ödeyeceğimiz yer. bir kırk diyor. Bu sefer sıra var. Herkes feribota gidiyor herhalde. Bu ikinci otoban ücretimiz giderken limana bir kırk. Bu üçüncü otoban ücretimiz olacak. bir elli. Bu da sanırım üçüncü paralı yol. bir kırk verdik.
Kaç oldu?
Burası biraz daha pahalı. Sanırım sonuncusu. Çok sıra var. Uzun bir sıra. Selanik'ten üç buçuk saat süren yolculuğun ardından denizi gördük. Liman oralarda bir yerlerde. Az kaldı. Sanırım gideceğimiz gemi buymuş.
Yerin derinliklerine doğru.
Bu gördüğünüz yol otobandan sizi direkt limanın önüne doğru getiriyor. Hafif bir U gibi bir şey yapıyoruz ışıklardan sonra. Şu solda görmüş olduğunuz limanın önüne doğru gidiyoruz. Bizim yalnız e, mazot almamız gerekiyordu. E, Gürel beni biletteki check-in kısmına bıraktı. Sonra kendisi on beş dakikanız var dediler. Gitti, mazotu aldı. Hemen üç yüz metre ileride B P varmış. Eğer buraya geldiğinizde mazotunuz biterse sıkıntı yapmayın. Çok yakında bir B P istasyonu var. Mazot da uygundu İtalya'ya göre. Gördüğünüz gemimiz, araba. Gürel'i arabayla oradan gönderdiler. Biz eşyalarla araba elimizde gemiye kadar yürüdük aslında. Bakmayın güldüğüme. Çok yoruldum yani. Olsun, güzeldi. Koskocaman bir gemiye bindik. Bu kadar eşyayı elimizde taşıyarak. Neyse ki bize orada yardımcı oldular. Sorun yaşamadık. Çok eğlenceliydi. Birazdan içini görünce ne kadar büyük ve şık olduğunu siz de anlayacaksınız. Haydi bakalım.
Belki arkadaş
İçerideyiz. Burası resepsiyon. Buradan anahtarlarımızı alacağız odamız için. Gürel'i bekliyoruz. Burası odamız. Burası kabinimiz. Başta almasak mı diye düşünmüştük ama yedi saat yol. Öncesinde de yolculuk yapmış olmanın verdiği yorgunlukla gayet rahat ettik. Duş. Duşa da girilebiliyor. Tuvaleti var, banyosu var. Ee, belki dış kabin olsaydı iç kabin yerine birazcık daha güzel olurdu. Ama biz kabinleri beğendik. Dördümüz de. Dinlendik güzelce. Ee, sonraki dört saatlik Napoli yolculuğu bizim için daha az yorucu oldu. İnmeden önce ne aldık? Mazot aldık. Tam limanın orada var B P. bir elli beşten aldık. Bizim arabamız Türkiye'den buraya kaç litre yakmış? altmış litre yakmış. Yok. altmış litre yakmış. altmış litre. Feribottayız. Kerkira Kalesi'nden geçiyoruz. Muhteşem. Aşırı. Çok muhteşem.
Eğer akşam binerseniz feribota bu güzelliklerden mahrum kalabilirsiniz. Biz tesadüfen sabah satın aldık. Ama iyi ki sabah. Neyse ki yanımızda Deniz var. Zamanla ilgili her şeyi Deniz çözdü. Değil mi? Bir kısmımızın saati sekiz.
Ve telefonu.
Bir kısmımızın saati yedi. Bazısı Yunanistan'da kalmış, bazısı İtalya saatine dönmüş. Biz şimdi son zamanları yaşıyoruz.
En eski generation benimkiler.
Evet, en eski generation.
<laughs> Nasıl benimkiler değişti?
Bilmiyorum. Bizim saat, benim saatimle telefonumuz şey değişmedi. Saat dilimi değişmedi.
Benim değişti.
Neyse bizi geldiler odalardan. Dediler ki eşyalarınızı toplayın. Resepsiyonda bir yerde bekleyin. Biz de odaları boşalttık. Ve indik. Feribottan indik. Gürel'in arabayı getirmesini bekleyeceğiz biraz. Herhalde. Italy. Karavanlar arkada motorlu bu şekilde çıkarılıyor.